Şimdi Cüneyt Özdemir bak diyor ki Türkiye'ye bu kadar hakaret görmemiştim uzun süredir diyor. 4 Temmuz 2011 günü Şike operasyonunu destekleyen bir tweet'i var Cüneyt Özdemir'in. Diyor ki ben diyor tabii ki destekliyorum, kim yaptıysa temizlensin falan. Ve diyor yıl 2025 aylardan Şubat, 25 yıldır Türkiye'de hukuk guguk olmuş. Diyor ki hukuk geriye doğru işlemeye başladı diyor. Günaydın. Bunu ne zaman anlamış biliyor musun? Yabancı hakem kararı alınınca anlamış hukukun geriye doğru gittiğini. Ben Twitter'da da yazdım, burada da anlatayım. Bir dönem 2010'da rahmetli amcam ağır bir tedavi geçirirken ben onun yanında daha sık olabilmek adına tam mesaili bir iş yapmıyordum.
Rahmetler olsun tekrar.
Cüneyt Amin. Cüneyt Özdemir'in Dipnot TV'si vardı. O zaman Oda TV'den ayrılmıştı Soner Yalçın'dan, Dipnot TV'si vardı. Ben kendisini hiç tanımazdım. Bir gün aradı. Dedi ki işte bir editörlük pozisyonu var. İşte günün 12 ile 4 arası böyle bir editörlüğünü yapar mısın sitenin? Gittim. Başladım. Hani kısa bir shift olduğu için işime geliyordu açıkçası. Bir de yeri de iyi, Taksim'de. Rahat gidiyorsun, geliyorsun. Çalışmaya başladık. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Her sabah işe geliyorum saat 12. Benden önceki bir shift var tabii. Sabahın köründen hani öğlen 12-1'e kadar bir shift var. Her geldiğimde sitede yurt dışında açılan Türk okulları ile ilgili bir haber giriyor siteye. Bilmem Patagonya'da Türk okulu açıldı. Zimbabwe'de Türk okulu açıldı. Ben dedim ki nedir ya bu Türk okulu, Türk okulu? Türk okullarını kim açıyor o zaman? Fethullahçılar açıyor. Ya işte sonuçta Türk okulu, Mürk okulu falan. Bir de ben cümle cemaatten hiç hoşlanmadığım için adı ne olursa olsun. Özellikle bunlardan hoşlanmadığım için. Sordum hatta bunu. Bana işte bunun dedi Türkçe eğitimi veren kolejler olduğunu, bununla gurur duyduklarını falan filan. Bu açıdan baktıklarını söyledi. Okey, peki. Sonuçta ben kendi shiftimde bambaşka bir günlük, daha günlük gün içindeki siyasi gelişmeler, günlük olaylarla ilgili haberler veriyorum. Sonra bir süre sonra Oda TV operasyonu başladı. Oda TV de bize çok yakın. Yani biz Taksim'in, AKM'nin sağ tarafındayız. Onlar sol tarafındalar. O kadar yakınlar birbirlerine. Oda TV operasyonu oldu ve bizim aynı jenerasyondan dostum olan Ahmet Şık gözaltına alındı. Ve biz bunu duyar duymaz Ahmet'in evine gittik. Çünkü biz aynı kuşaktan arkadaşız. Yani ben Milliyet muhabiriyken o Radikal'de foto muhabiriydi. Hatta benim Fenerbahçelidir. Fenerbahçe stadında böyle tellere tırmandığım gol sevinçlerimi çekmiştir saha içinden. Sevgili arkadaşıma da selam olsun.
Ahmet'in gözaltına alındığını, evinde arama yapıldığını öğrenince hemen eve gittik. Ahmet orada bağırdı yani, dokunan yanar arkadaşlar diye bağırdı. Biz de orada tabii çok üzüldük. Olacak iş değil bizim için. Ahmet'e terörist dedirtmeyiz yani kendi dostumuza. Bir yerde toparlandık. İşte Barış arkadaş var, işte Banu Güven, Ece Temel Kuran gibi dostlarımızla. Hatta yansak da dokunacağız sloganını da ben söylemiştim Barış'a. Bunu bir pankart yaptırmıştık. Biz günlerce Beşiktaş'taki adliyenin önünde böyle meşaleler yaktık, Ahmet için yürüyüşler yaptık. Bakın bu 3 Temmuz'dan 4-5 ay önce oluyor bunlar. Sonra bir gün Cüneyt Özdemir beni çağırdı. Dedi ki Lube dedi, ya sosyal medyada çok fazla tepki gösteriyorsun dedi bu Oda Tv operasyonuna. Çünkü dedim Ahmet'in ya da Nedim Şener'in terörist olduğunu düşünmüyorum. Yani terör örgütü üyesi olarak tutuklanmalarını ben kabul edemem dedim. Dedim Soner Yalçın senin eski ortağındı sonuçta. Sen Soner Yalçın'ın terörist olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır ama dedi sonuçta ortada bir soruşturma var. Soruşturma olması adil olduğunu yani adil olduğunu göstermiyor. Hukuki olduğunu da göstermiyor. Bence dedim bu siyasi davaların bir devamı. Senin arkadaşını bilemem ama benim arkadaşım terörist değil dedim. Ve ben buna susmam. Sonra bana şöyle bir şey söyledi. Türkiye Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı var biliyorsun o zaman bu Fethullahçıların. Onun da bir başkanı var. Gazetecilerle ilişkileri o yürütüyor. Ben adını bile hatırlamıyorum. O zaman söylemişti. Erkan mıydı? Erkan Tufan öyle bir şey. Bir hatırlamıyorum adını. İşte ben onunla geçen gün kahve içtim. Senden bahsetti dedi. Senin tweetlerini böyle çok aktif buluyor ve senin oradaki hani bir duyguyu harekete geçirebildiğini düşünüyor. Çok da beğeniyle izliyormuş seni dedi. Dedim Ve dedi onun seni bu kadar dikkatli izlediği bir dönemde bence dedi daha hukuka saygılı olmak, daha biraz hani sonucu beklemek lazım. Dedim ki Cüneyt, Türkiye'de bir davanın sonucu 10 yıl sürer. Yani 10 yıl bekleyelim mi dedim Ahmet'in terörist olup olmadığını anlamak için. Peki sen bilirsin falan dedi. 2-3 gün sonra da biz dedi seninle devam etmeyelim. Sen zaten işte amcanın tedavisine odaklısın falan filan. Peki okey, ayrıldık. Tamam mı? Şimdi ben o günden bugüne Türkiye'deki gayri hukuki tüm operasyonlara muhalif bir tutum sergilemişim. Bunun bedelini ödemişim. Başıma gelmedik kalmamış, işsiz kalmışım, iftiraya uğramışım. Ama adam tutmuş bugün diyor ki Türkiye'de hukuk geri gitmeye başladı. Niye? Türkiye'ye yabancı hakem geldi diye. Ya pes diyorum, başka bir şey demiyorum. Allah aşkına Türkiye'de kim gazeteci, kim değil, kim nerede, ne zaman ne yapmış bunları artık görün ve anlayın ne olur. Bu kadar zor değil. Her şey gözünüzün önünde oluyor zaten.
Geçen biri şöyle biri yazmış. Ben zamanında yaptıklarımın o kadar anlatıyormuşum ki bilmem ne bilmem ne sonunu unuttum. Ya ben bunu kendim için mi anlatıyorum? Benim tavır koymakla ilgili bir sıkıntım yok. Bunu yazan arkadaşlar gibi bazılarının anlama sorunu yaşadığını düşündüğüm için anlatıyorum. Kıyaslama şansınız olsun diye. Bugün milyonlarca izliyorsunuz, abone oluyorsunuz, onları vay efendim ne güzel konuşuyor diye onore ediyorsunuz ya. Kimin kim olduğunu siz bilin diye ben biliyorum. Ben kendime anlatmıyorum ki bunu.